Sonra ilk üç gün biraz dinlenmek zorunda kaldım. Kalkamadım ve bir korsem vardı. Çünkü derimin altındaki yağları
Abi yanlış anlama, sen burun ameliyatı olmayı düşündün mü? Vallahi hiç düşünmedim dostum. Ya büyük konuşmayayım, asla da düşünmem. Ben çirkin burnumu seviyorum.
çektikleri için deri etten ayrılıyor sanırsam. Ben öyle hissettim. Sonrasında de- tekrar kaynaması için belli bir süre lazım. Bu süre içerisinde de korse takmazsanız ve burası böyle sıkmazsa o daha çok ödem, daha çok şişkinlik yaratıyor. Bu yüzden korse kullanmak zorunlu. Korse kullanmanızı, eğer bu ameliyat olursanız korse
Bu arada korse kullanımı inanılmaz fark ediyor. Böyle eğer ileride yarışma yapacak olan varsa, işte daha geniş gözükmek isteyen varsa çıplakken korse kullanımı bütün pro sporcular. Korse işe yaramıyor diyenle irtibatı kesmeyin de yanlış düşünüyorlar. Faydası var ve korse sadece buradan baskılayıp işte bağırsakları küçültmek, organları küçültmek için değil. Onun o çok ileri seviye korseler tabii zararlı ama şu kor bölgenizin şu kaburgadan aşağı buranın kontrolünü de sağlıyor antrenmanlarda. Mesela kemer takıyoruz ya. Kemer, kemerin başka bir versiyonu ve ben de unutmazsam takmaya çalışıyorum. Ersin Adaklı'nın korsesi çok iyi, onun markası. Muazzam. Yani bu benden küçük bir tavsiye. Kullanmak zorunda değilsiniz dediğim gibi. Hani şu V görüntüsü için böyle e, estetik fizik hayalleri olanlar için söylüyorum bunu.
kullanmanızı kesinlikle
Twitter'a baktık. Arabanın bagajında korse. Ben hep unutuyorum. Kardiyolarını falan takmam lazım aslında. Korse sağlıksız değil mi dostum? Bak işte açıklıyorum. Hani ne için kullanılır? Hangi seviyelerde kullanılmalı? Elbette abartırsan zararı var. Onu çıkarman gerekiyor belli zamanlarda ama gün içinde Ersin Adaklı bana demişti. Bir yıl boyunca hep takmış idmanlarda. Bayağı faydasını görmüş. Yok, korse gay işi değil o. Kesinlikle gay işi değil. Bayağı faydası olabiliyor doğru yerde kullanırsan.
tavsiye ediyorum. Korseyi bir, bir ay boyunca
Şimdi ismini vermeyeyim. Beli kalın çok adam var. Korse takmadığı için böyle oldu. Hayır. O yüzden çok da korseye umut bağlamayın.
çıkartmamalısınız. Ben de bir ay boyunca çıkartmadım. Sonrasında bir ay sonrasında e, bazı morluklar
Beli kalın derken eser yerenlerden bahsediyorum. Korse taksa o ne olur? Oradaki yağlar kalçasına yanar. Üf, iğrenç bir şey olur.
vardı oluşmuş. Onlar geçti zamanla. Şuralarımda
Hey korse bisepslerim nasıl?
birkaç tane morluk oluşmuştu. Bunlar zamanla geçti. Sonrasında arkadaşlar
Bak eldiven eşittir korse yazmış. Terbiyesiz herif. on üç santim kol iyi mi? İyi.
ameliyattan sonra tamamen ayaklanmam beş gün sonrayı buldu. Yani beş gün